Göz çizdirmek zararlı mıdır? İlk olarak göz çizdirmek dediğimiz işlem aslında çok tarihsel. bin dokuz yüz seksenlerde Rusya'da o dönem lazerler falan gelişmemişken göz yüzeyine belli kesiler yaparak miyopiyi azaltmaya yönelik bir yöntem. Evet, zararlıdır. O yüzden de bin dokuz yüz seksen seksen beş yıllarından sonra bırakılmıştır. Çünkü daha sonra çok daha güvenli, zararsız olan lazerler gelişmiştir. Ama halk arasında hala bu lazer tedavileri göz çizdirme olarak bilinmektedir. Günümüzdeki tedavilerden bahsedersek, temelde gözünüze gözlük numaranızı dövme yapan bir sistemden bahsediyoruz. Uygun gözlerde, gözlük kullanmak istemeyen bireylerde zararı olmayan bir tedavidir. Basitçe gözünüze lensinizi ya da gözlüğünüzü dövme yapmaktayız gelişmiş sistemlerle. Gözün dış duvarına uygulanan bir tedavi olduğu için zararsızdır diyeceğim. Ama tabii burada şöyle bir nüans var. Mesela ben size desem ki su zararlı mıdır su içmek? Tabii ki değildir diyeceksiniz. Ama bir günde yirmi litre su içersek zehirlenir ve ölürüz. Burada da zararsız olması, bir gözünüzün bu tedaviye uygun olması, yaşınızın uygun olması, tecrübeli bir merkezde kaliteli cihazlarla düzgün uygulanmasına bağlıdır. Yoksa gözü uygulan, uygun olmayan bireylerde, uygun olmayan yaşta, e, eskimiş ya da kalibrasyonu iyi yapılmamış cihazlarla tecrübesiz bir yerde yapıldığında birçok zarar ortaya çıkabilir. E, göz çizme işlemleri dediğimiz alt gruplar var. Bunları Smile, No Touch, LASIK gibi değerlendiriyoruz. Hangisinin gözünüze daha uygun olduğu, hangisinin size daha çok fayda getirip daha az riskli, hatta risksiz olacağı doktorunuzla yapacağınız değerlendirme sonucu ortaya çıkacaktır. Sadece şunu unutmamak gerekiyor. Özellikle son yıllarda ticari kaygılarla sağlıkta hiç olmaması gereken şu kampanya, bu kampanya, bu indirim gibi reklamları görüyoruz sosyal medyada. Bu yapılan işlem ömür boyu görmenize bakıyor. O nedenle yapılması gereken işlem bunun kampanyası, parasal kısımlarından öte gözünüze kalıcı olarak iyi sonuçlar verecek, iyi bir merkezde tecrübeli hekimler tarafından ve size yeterince değerlendirilerek yapılması gerekliliğidir. Son cümlemi söyleyeyim. Göz çizme dediğimiz refraktif cerrahi, gözlükten kurtarma işlemleri genellikle yirmi ile kırk yaş arasında yapılır. Zaten zararları olsa dünyada bu kadar çok uygulanmazdı. elli milyonun üstünde insana uygulanmıştır. Ve uygulanan hastaların neredeyse yüzde doksan dokuzu bu işlemden mutlu olduklarını söylemektedirler. Tabii ki lazer sonrasında altı ay süren göz kuruluğu, gece bir miktar göz kamaşması, İlk bir iki gün süren sulanmalar gibi beklenen yan etkiler vardır. Hekiminiz size bunları anlatacaktır. Ama kuralına uygun ve düzgün yapıldığında uygun gözlerde uzun dönemde herhangi bir zararları yoktur. Zararları olsa zaten biz hekimler hastalarımızın hep iyiliğini düşünürüz. Böyle bir tedaviyi size önermeyiz. Ben de günlük hayatta bana bu amaçla gelen hastaları muayene ettiğimde en ufak bir şüphe varsa bakın sizin gözünüzde şöyle bir problem var, bu tedaviye uygun değilsiniz der ve bu tedaviyi uygulamaktan vazgeçerim. Gözlerinizin ışığı hiç sönmesin. Kalın sağlıcakla.